Mevcut kitapları tanıtayım vallahi. Bugün İngilizceler ve şeyler yok yani. İNGİLİZCE ve Almanca kitaplar yok arkadaşlar. Onları içeride yaptığım videoda tanıtıyorum. Yani o kütüphane gibi de video yapıyorum ya. Orada tanıtmaya çalışıyorum. Olabildiğince. Evet arkadaşlar. Bazen yer soruyorlar da Ankara Hukuk Fakültesi arkadaşlar. Karşısı Mülkiye aslında çapraz Ankara Hukuk. Mülkiye'nin ve Ankara Hukuk'un kütüphaneleri de ayrı bildiğim kadarıyla. Neyse. Böyle arkadaşlar. Tabi burada iyi bir arka planda seçmek gerekiyor yani. Evet arkadaşlar. Şimdi anladığım kadarıyla bir ay içinde, 5 hafta içinde milletin İNGİLİZCE öğrenmesi gerekiyor ve hava da sıcak. Daha doğrusu hava bulutlansa bile sıcak kalıyor. Tepede bulutlar var, yağmur yağmıyor. Artık bu şey son şeyle alakalı olabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. En son hani yangınlar falan vardı ya, yangınlarda böyle ülkenin etrafı bulutlarla bitti. Ya daha doğrusu yağmur yağmadığına göre ne bulut olur diye düşünüyor insan. Sıkıntılı yani biraz. Evet arkadaşlar. Mekanlar boş gördüğünüz gibi. Bunu söyleyince de biraz tepki veriyorlar ama yapacak bir şey yok. Göstermeyeceğim zaten, vazgeçtim. Neyse ya, dün çok iyi bir gündü kitap okumak adına ama yine de çok bugün henüz kitap okumuyoruz arkadaşlar. Bakalım ne olacak. Normal modda girdik bugüne. Evet, genel olarak dil öğrenmenin kurallarını söyleyeyim de sadece İNGİLİZCE, Almanca, İtalyanca değil arkadaşlar. Birincisi yazmanız lazım. Yanınızda kalem taşımanız lazım. Şu an ben de kalem taşımıyorum ama bu aslında çok önemli bir konu. Kalem taşımak. Kalem taşıma ve yazma alışkanlığı çok önemli arkadaşlar. Yani her şeyi hafıza tutmak adına yazmak önemli.
Yani evet, çok ultra bilgilerde kodlama da yapabilirsiniz ama normalde bu öğrendiğiniz şeyler kodlama yapmayacak kadar kolay şeyler. Neyse arkadaşlar, bunlar eğitim amaçlı şeyler, tamam mı? Bu aslında yanımdaki kitaplar da gösterebilir. Neyse arkadaşlar, ciddi sorular soruluyor. Bir dakika, siz şu trolleri gönderelim hatta ya bence. Neyse arkadaşlar. Trolleri gönderdik, şimdi soruları cevaplayalım. Şimdi evet, çok güzel soru aslında. Evet, öğrenmek de biraz zayıf terim değil mi? Edinmek daha doğru bir terim, evet. Yani dili gerçekten özümsediğiniz anlamda geliyor, evet. Bu iki farkı da bilmek lazım arkadaşlar. Öğrenmek galiba tanım gereği yani okuyup kısa sürede anlamak anlamına geliyor arkadaşlar. Edinmek daha çok yani artık bunu hayatının parçası haline getiriyorsunuz. Evet ya, sen güzel sorular soruyorsun harbiden arkadaşlar. Ha, evet arkadaş, Korece merhaba dedi arkadaşlar. Neyse, dillere meraklı bayağı insan varmış belli oldu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tüm dilleri istiyoruz burada.
Ya aslında sen çok güzel sorular soruyorsun. Ana dille yani alakalı biraz ama biraz da aslında dile gönül vermek gibi bir şey yani. O dil mesela sizin için ne anlam ifade ediyor? Neden o dili öğrenme girişiminde bulundunuz işte? Ya mesela benim İtalyanca öğrenmem çok kolay oldu. Bu kitap da İtalyanca bu arada. Yani pürüzsüz oldu diyebilirim. Çünkü şey yani orayı sevmekle alakalı arkadaşlar. Beğenmekle alakalı. Evet. Neyse, Van Gölü ile ilgili problem yok da bunu da yanlış anlayabilirler, siliyorum o yüzden. Neyse arkadaşlar, yanlış anlaşılabilecek soruları da siliyoruz. O yüzden yanlış anlaşılabilecek şeyler yazmayın. Mümkün olduğunca net iletişim kurmayı öğrenin. Zaten buradaki amaç bu. Amaç sadece Avrupa dilleri, Asya dilleri falan da değil. Amaç aslında Türkçe başta olmak üzere tüm dilleri öğretmek. Yani normalde Türkçeyi de işleyebiliriz konu olarak. Türkçe başlıklarla, yani sadece Türkçe üzerinden de gidebiliriz ama burada da yine hani zaten herkes kendisi Türkçeyi bildiğini düşünüyor ya, orada da öyle bir sıkıntı çıkıyor arkadaşlar. Gerçekte Eskişehir, Bursa dışında Türkiye'de Türkçe konuşabilen insan göremiyorsunuz fazla. Yani 81 il var Türkiye'de, sadece 2 ilde Türkçe konuşabiliyorlar. Bu hoş bir şey değil yani. Ama şimdi burada Türkçe öğretmeye kalksan insanlar diyecek biz zaten Türkçe biliyoruz. Türkçe biliyoruz dedikleri işte Türkçe küfür etmeyi öğrenmişler, ne bileyim. Böyle devrik konuşmayı öğrenmişler. Okulda ödevlerini yapmamışlar. Öyle bir durum var arkadaşlar. Ama yabancı dil öğrenmeden önce Türkçe bildiğinizden emin olun. Çünkü kaynakların bir kısmı Türkçe arkadaşlar. Özellikle bazı dillerde ya da İngilizceyi çok iyi ileri düzeyde biliyorsanız belki onu test etmenize gerek yok ama her halükarda önemli yani.
Evet, gördüğünüz gibi değişik troll tipleri gelip gidiyorlar arkadaşlar. Bu bir aktif ders ama bunu YouTube daha sonra yeniden yayınlıyor. İnsanların soruları görünemiyor ya, onu bilerek bunu yapıyorlar. Başkalarının soruları görünmüyor arkadaşlar. Neyse. Aynı şeyi 30 kere yazarsanız başkalarının yazdığı cümleler görünüyor. Bunu normalde anlayabilmeniz lazım. Ama işte insanlara bunu açıklamak zor arkadaşlar. Ama normal moduna dönüyor yavaş yavaş arkadaşlar. Güneşli, sıcak moduna. Evet, dün çok güzel kitaplar okudum ama bunu insanlarla paylaşmaya fırsat da olmadı arkadaşlar. Neyse, yavaş yavaş artık burada yazanları da tanıyorum. O yüzden iletişim biraz daha iyileşebilir arkadaşlar. Tabii username değiştirip gelenler de oluyor ama yani hatırlamak gibi bir problem yok. Aslında sayfanın ana konusu şey yani lifelong memory, ömür boyu hafıza ya da hiç sınırsız hafıza. Zaten sınırsız hafızadan, yani sınırsız hafızanız varsa bunu dil öğrenirken uygulamanız an meselesi değil mi yani? Sınırsız hafızası olan biri dil öğrenmekte zorlanmaz. Hatta Çince'de bile çok zorlanmayabilir yani. Ama Çince'de zorlanmamak tanım gereği pek mümkün mü bilmiyorum arkadaşlar. Adamlar kendi dillerini öğrenemiyorlar yani, öyle bir ülke Çin. O yüzden yabancılar da çok Çince öğrenmeye yanaşmıyorlar arkadaşlar. Ülke genelinde pek, yani dünya genelinde pek Çince bilen yok arkadaşlar. Yani özellikle Çin dışındakileri kastediyorum. Mesela aslında şey ilgimi çekti ya, doğru. O var bir de arkadaşlar. Yani Amerika'da yaşayan Çinliler ABC Chinese diyorlar. American Born Chinese. Biraz burada indoctrination de var. Yani Amerika'daki Çinliler zaten, Kaliforniya'daki Çinliler yani zaten Çin'i sevmemek üzere programlanmışlar. Vize almalarının koşulu o falan ama ya bir taraftan da Çince'ye hiç yanaşmıyorlar yani. Mesela üniversitede Çince programları var ama pek öğrenene tanık olmadım. Ya da öğrenip de ilerleyen, yani progress dedikleri şey. No progression among the ABC Chinese people in United States of America.
Neyse, aslında Asya dillerini konu alan bir video yapalım arkadaşlar. Bu bittikten sonra bunu 4 dakika içinde bitirip direkt Asya dillerinden bir konuya girelim. Bir de YouTube şeyi çok destekliyor. Macarca, Fince, Estonca arkadaşlar. Ha, bende Göktürkçe kitap var ya. Sen güzel sorular soruyorsun. Evet. Bende Göktürkçe Küçük Prens var arkadaşlar. Direkt Göktürkçe, Göktürk harfleriyle yazılmış. Bir de evet, yani Denizli şivesiyle bir kitap var. Yerel Türkçe oluyor da. Denizli Tavas, Denizli'nin Tavas ilçesi var ya arkadaşlar. Tavas Denizlicesiyle yazılmış bir kitap var. O da Küçük Prens. Onu Eskişehir'den hediye ettiler. Eskişehir Anadolu Lisesi'nin müzesi var. Duymuş olabilirsiniz. Küçük Prens Müzesi. 400 kitap var içinde. Evet, yani Göktürkçe'de bence oldukça güzel bir dil ama değerini bilmiyorlar işte arkadaşlar. Belki bir gün değerini anlayacaklar ama belki de geç kalacaklar, bilemiyoruz. Harfleri falan çok ilginç. Dilin kendisi de yani. Karakterleri ilginç evet Göktürklerin arkadaşlar. Çinliler sahip çıkıyorlar gördüğünüz gibi yazılarına, bizimkiler sahip çıkmıyorlar işte. Aslında Göktürk kültürü Türkiye genelinde tanıtılmalı yani. Bunun bence Göktürkleri temsil eden bir şey olmalı yani Türkiye'de kesinlikle. Türkiye'de çok eksik bir şey arkadaşlar. Yarım kalmış bir şey yani. Arkadaşım bu konuyu gündeme getirdiği oldu. Tabii ki ya Göktürkçe araştırılmayacak bir şey değil arkadaşlar. Her Türk'ün öğrenmesi gereken bir konu. Türkiye'de yaşayan herkesin hatta. Türkiye'de doğan herkesin Göktürk kültürünü öğrenmesi lazım arkadaşlar. Buna Suriyeliler de dahil yani, açıkça söyleyeyim. Türkiye misafir olarak gelenlere bile tanıtılmalı yani. Yani çok zengin ve güzel bir kültür var Türklerin. Bir de yani özgüven adına da çok önemli bu arkadaşlar. Yani Türkiye'de yaşayan ya da Türk kimliğini bulandıran, Avrupa'da yaşayan, Almanya'da, Hollanda'da, Amerika'da, dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan bir Türkseniz ya da bu 5 tane Türk Cumhuriyeti'nde yaşıyorsanız, Özbekistan, Kırgızistan, Kazakistan, Azerbaycan ve Türkmenistan. İşte Türkiye ile beraber 6 yaptı arkadaşlar. Yani 5+1 diyelim şimdilik. Bu 5+1 Türk Cumhuriyetlerinde yaşıyorsanız ya da işte bunların vatandaşı olarak başka bir ülkede yaşıyorsanız bence bunları öğrenmeniz şart. Önemli bilgi yani. DNA, RNA, protein kodlaması gibi bir şey aslında bence.
Yani başka türlü kendinizi tanıtmanızın da anlamı kalmıyor. Evet. Çünkü Türkler tarih boyunca çok yani Mançurya'dan gelmişler arkadaşlar. Hatta ben böyle bir video bile düşündüm. Türkler Mançurya'dan mı geldi? Yani onu doğrulayan çok şey var. Burada Ankara Hukuk'un karşısındayız. Ankara Hukuk mezunu biri gitmiş Çin'e. Eğitimi boyunca tarih derslerinde Türklerin işte Mançurya'dan geldiğini söylüyorlarmış. O aslında Kuzey Kore'nin kuzeyi dedi. Bakın, Kuzey Kore'nin kuzeyi deniz tarafından Rusya Mançuryası, dış Mançurya deniyor. İç Mançurya da Çin'e ait arkadaşlar. Her iki Mançurya'da Türklerin yaşam alanı olarak tanıtılıyor yani. Bir de bu Türklerin Amerika kıtasına geçmesi, Kızılderililerle akraba olması falan. İşte Bering Denizi'nin aslında deniz olmaması, o denizin bir zamanlar Alaska ile Sibirya arasındaki bağlantılar işte. Yani yakın zamanlara kadar orada deniz yokmuş ya, Bering Denizi sonradan büyümüş arkadaşlar. Ya orada bağlantı köprü olduğu zaman Göktürkler geçmişler yani Amerika kıtasına. Mesela bu Maya Mısır bağlantısı da ona dayanabilir arkadaşlar. Bu Mayalar da ters yönden gelmiş olabilir yani. Alaska'dan o yöne giden bu yöne de gelir. Mançurya'dan tekrar Mısır yönüne gitmiş olabilirler yani. Yani eski Mısır Maya bağlantısını araştırmak için 20 yıl araştırma yapan bir adam var. İngiliz Kralı adına bir Fransız. Ve bu 20 yıllık araştırmanın sonucunda yazılmış kitap var. O kitap bende var arkadaşlar. Yani Göktürkler gidebiliyorlarsa, Maya, İnka topraklarına kadar inebiliyorlarsa, yani Mayaların da Göktürklerin ters yönünden ilerleyip yani burada Mısır'a kadar gelmeleri oldukça mümkün arkadaşlar. Yani zaten biliyorsunuz Süveyş Kanalı da yoktu o zamanlar. Bir deniz engeli bile yok yani arada, değil mi? Mayaların Mısır'a gelmesi için herhangi bir engel yok yani. Maya diliyle Mısır dilinde benzetiyorlar arkadaşlar. Bayağı ayrıntılara girdik son birkaç dakikada. Bu Özgür'ün soruları çok güzel. Yani birkaç tane çok iyi soru soranlar var arkadaşlar bu sayfada. Her konuşmada oluyor yani. O bahaneyle şimdi biraz daha uzattık. 4 dakika anlatırız arkadaşlar. Abi tamam da bu biyolojik bir bilgi. Burada ne işe yarayacak şimdi? Onları küçümsememiz anlamına gelmez yani. Biraz daha önemsenmesi gereken insanlar. Mayalarda, eski Mısırlarda, Göktürklerde.
Toprak oldu diye biz ne yapalım? Arabaya binip şeyde bu şu anki insanların yaptığı gibi şehir içinde lingir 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 araba egzosu mu koklasın insanlar? Adamlar çok iyi yaşıyormuş yani eskiden. Bunlar modern insan imkanlarını kullanmayı da bilmiyorlar ya. Çok kötü bir konumdayız arkadaşlar. Ya işte piramitleri her iki grup da yapmış. Hem Mayalılar yapmış hem Mısırlar yapmış ve zaten bunların dilleri bağlantılı yani. Her ikisi de benzer diller konuşuluyor. Abi biraz pozitif düşünmeye çalış. Bak bu son yazdığını silmeyeceğim de. Ya insanlar bu konulara ilgi duyuyorlar. İşte biz de o yüzden konuşuyoruz yani. Burada öyle sırf troll olsun diye gelmiyor insanlar. Arada bir troller var ama bu sayfa bayağı ciddi bir sayfa arkadaşlar. İşte Çince'den Fince'ye her konuyu işliyoruz. O yüzden insanlar doğal olarak Göktürkçeyi de soruyor, Maya'yı da soruyor, Mısır'ı da, piramitleri de adam merak ediyor gördüğün gibi. Çünkü böyle bir teorem var yani piramitleri uzaylıların yaptığına dair. Onun sebebi de piramitler dünyada sadece Mısır'da ve şeyde var arkadaşlar. Maya'da bir de Maya ve Mısır'daki piramitlerin şekli de benzemiyor. Evet, şimdilik moderatöre gerek yok ya. Sen bir sonraki sayfaya da gel bakalım. <laughs> Belki orada ya daha doğrusu moderatör yapmayacağım ya. Yani gerekli bir durum değil arkadaşlar. Ya Maya ve Mısır dışında yok diye biliyorum arkadaşlar. Ben genelde milimetrik şey gibi bir dünyayı araştıran bir insanım. Bana milimetrik soru sorabilirsiniz yani. Dünyanın herhangi bir ülkesinin, herhangi bir vilayetin, herhangi bir köyünün ağaçlarına kadar sorabilirsiniz yani. Zaten burada sınır tanımayan hafızayla biraz da bunu kastediyoruz arkadaşlar. Unlimited memory, lifelong memory, her dilden söylüyoruz yani. Sınır tanımayan hafızadan bahsediyoruz. Ben sana dünyanın milimetrik haritasını söyleyebilirim ya. Google'a herhangi bir şeye bakmadan, ChatGPT'ye gitmeden. Ya biraz daha kibar olmaya çalışın arkadaşlar. Böyle mümkünse Çorumlar gibi konuşmayın ya da köylüler gibi. Ya bak bu Özgür çok güzel sorular soruyor. Ben özellikle bu köpek konusunu gündeme getirmen de nokta atışı oldu. Çünkü Ha, ben Polonya'nın en iyi yer olduğunu düşünüyorum okumak için zaten de sen sorunu hızlıca cevaplayalım. Ayrıntılar sonradan gelebilir. Ya Polonya şu an Türkler için en ideal yer okumak için. O yüzden kafanda bir şüphe olmasın. Ya cat mesela evrensel. Cat aynı tüm dillerde. Çince de dahil buna. Kedi evrensel ama köpek neden evrensel değil? Muhtemelen şeyle alakalı arkadaşlar. Köpekler aslında çok yüksek rakımlarda yaşıyorlarmış. Keçiler gibi. Sonra insanlar galiba kendilerini korumak için savunma mekanizması olsun diye köpekleri evcilleştirmişler. O yüzden köpek sonradan girmiş topluma. O yüzden köpek kedi kadar evrensel değil yani kelime olarak. Yani bence bu köpeklerin insan hayatına sonradan girmesiyle alakalı büyük bir ihtimalle. Çünkü kedilerde böyle bir problem yok. Kedilerin ismi evrensel yani. Çünkü muhtemelen o küçük boylu kediler uzun süredir var yani insan hayatında. Onlar zaten vahşi doğada yaşamaları zor yani. Kedilerin çok eski olduğu ve yani adaptasyon erken tamamladığı hep söylenir zaten arkadaşlar. Bu biraz da ayrıntılı bir konu ama hani bu konuyu tam açıklamak için antropoloji, paleontoloji falan tüm bu eski zamanları inceleyen bilimleri bilmek gerekiyor arkadaşlar. Tüm çağları falan. Buzul çağı, buz çağı, şudur, şuradır, buradır. Ama Özgür çok güzel sorular soruyor. Bu arada bir 20 dakika içinde yeniden yayında olacağız arkadaşlar. Evet, bu konuşma çok iyi gidiyor. Bir 20 dakika sonra davetlisiniz arkadaşlar. Yarım saat diyelim. Yarım saat sonra davetlisiniz. Buyurun gelin. Bu kadar güzel sorular sorun. Bence çok anlamlı yani. Bunun devamını getirebiliriz. İyi günler. Have a nice day. Bye.